Bilim insanı Robert Koch'un verem mikrobunu keşfettiği ve hastalığın teşhis ve tedavisinin yolunu açan tarih olan 24 Mart 1982'ye ithafen her yıl 24 Mart Dünya Tüberküloz Günü olarak anılıyor. Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus, Dünya Tüberküloz Günü'nde tüberkülozun her yıl 1,5 milyondan fazla kişinin ölümüne neden olduğunu açıkladı.
Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus, 24 Mart Dünya Tüberküloz Günü dolayısıyla açıklamalarda bulundu. Ghebreyesus, küresel tüberküloz hastalığı ve ölümlerinde mevcut artışla mücadele edilmesi gerektiğine dikkati çekti ve bu hastalığı sonlandırmanın Dünya Sağlık Örgütü'nün öncelikleri arasında bulunduğunu vurgulayarak, tüberküloz her yıl 1,5 milyondan fazla kişiyi öldürüyor ve milyonlarca kişiyi daha etkiliyor bilgisini paylaştı. Covid-19'la mücadele nedeniyle tüberküloz tedavilerinin aksadığını kaydeden Ghebreyesus, Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre sağlık hizmetlerindeki aksamalardan dolayı yıllık tüberküloz ölümlerinin son 10 yılda ilk defa artış gösterdiğini açıkladı ve son yıllarda Covid-19 nedeniyle tüberkülozla mücadeleye aktarılan bütçenin de azaldığının altını çizerek, tüberküloz teşhis, tedavi ve önleme hizmetlerine küresel çapta yapılan harcamaların 2019'da 5,8 milyar ABD doları iken 2021'de 5,3 milyar dolara düştüğü bilgisini paylaşırken, dünyada çatışmaların olduğu ülkelerde tüberküloz vakalarının yaygınlaşmasının endişe edici olduğunu belirtti. Bilim insanı Robert Koch'un verem mikrobunu keşfettiği ve hastalığın teşhis ve tedavisinin yolunu açan tarih olan 24 Mart 1882'ye ithafen her yıl 24 Mart Dünya Tüberküloz Günü olarak anılıyor. Dünya Sağlık Örgütü bu yılki Dünya Tüberküloz Günü temasını "Tüberkülozu bitirmek için yatırım yapın, hayatları kurtarın" şeklinde belirledi.